Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün GTA coli Türk modunu size göstereceğim. Ama bu Türk modu değil. Chloe Türk böyle bir şey yazıyor. Bugün sizinle birlikte onu kuracağım. Bir saniye bekleyin. Arkadaşlar, şimdi bir şeye baktık. Şimdi arkadaşlar, yanımda bugün Burhan var. Size diyor ki merhaba. Ama videomuza geçelim. Hemen arkadaşlar, videomuza arkadaşlar geçelim. Arkadaşlar, şimdilik OBB'ye girin arkadaşlar. Burada size John Rastam Res diyor. Yeniden adlandıra giriyorsunuz. Şu kısma istediğiniz harfi yazın. Bir yazın. Ve sonra tamama tıkladıktan sonra pardon arkadaşlar. GTA San Andreas'ı silin. Yanımda bir de bu var. GTA San Andreas neredeyse arkadaşlar, onu silin. Şimdi arkadaşlar, sile tıklıyoruz. Kendimi yukarıya çeksem. Şimdi arkadaşlar sildik. Sonra gelin. Silindi inşallah. Gözükmüyor. Şimdi sildik. Zarcıya tekrar girin. Arkadaşlar. Zarcıya tekrar girin. Arkadaşlar, şimdi oyunu sildikten sonra Android OBB'ye tekrar geliyoruz. Burada John Rostam Res GTA SA 1 var. Üstüne tıklıyoruz. Yeniden adlandır kısmına giriyoruz. Ve sonra biri siliyoruz. Ve sonra arkadaşlar aşağıda verdiğim linke girin. Arkadaşlar indirin ve sonra Domi'ye girin. Aşağı ineyim. Nerede? Heh. İşte burada görüntülüyorum. İşte sonra şunu arkadaşlar kopyalıyorum. Ve sonra Android Data. Böyle tıklıyorum. Sonra arkadaşlar Domi'ye tekrar giriyorum çünkü olmadı. Görüntüle geliyoruz ve arkadaşlar bakın. Şunun üstüne tıklayın, böyle bekletirin. Olur. Şimdi arkadaşlar Android şeye gelin. Android Data. Sonra buna tıklıyorsunuz ve uygulamada değiştir. Ve sonra arkadaşlar gelin Domi'ye, aşağı inin iyicene ve sonra arkadaşlar burada GTA San Andreas'ı yükle diyor.
İndirsin arkadaşlar. Ayarlara girin. Burada bunu izin vermeyi unuttuk. Arkadaşlar yükleye tıklıyoruz. Bir an korktum ekran gitti diye. Şimdi arkadaşlar bekliyoruz GTA San Andreas'ın açılmasını. Yanında bir de Burhan var.
Gördü işte bizi ya. Beni gördü.
Kim? Kim gördü?
Video gördü. Ben ne görecek? Bok görecek.
Bana bok mok diyor arkadaşlar. Neyse boş verin.
Ve bok demin buna. Tipsiz diyeceğim ama.
Arkadaşlar bir de bakın videonun içinde bok dedi bir de. Videonun içinde ve bunu göndereceğim videoya. Göndereceğim.
Ya sus ya.
Bana sus diyor. Neyse boş verin. Arkadaşlar devam ede tıkladıktan sonra bu ne lan? <laughs> Kendimizi böyle tipsiz görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bizi GTA San Andreas'ın içine girip bak. Burada sadece buraya tıklayın. Aa, arkadaşlar ses çok fazla.
Çok güzel sesi.
Sesi güzel ama çok fazla ses olduğu için yapamıyorum.
Ali 4 dakika olmuş ya.
Videolar böyle çekilir. Değil mi arkadaşlar?
Ama bazıları 15 saat olabiliyor değil mi?
Bizim videolarımızı bilirsiniz 10 dakika öyle filan. Arkadaşlar Ciloy Android eğer ki böyle bir şey yazmasa demek ki olmadı. Ve arkadaşlar modumuz oldu. Şimdi ne yapacağım? Mod niye çalışmıyor? Pardon arkadaşlar. Aşağı bir kaydırın. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi ben karakterimi değiştirmek istiyorum. Karakterimi şey yapmak istiyorum.
Atletli ya.
Bu zaten atletli olduğu için değiştirmek istiyorum onu. Şimdi nasıl değiştireceksiniz derseniz bakın. Şuraya tıklıyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. İşte adamımız oldu. Gözü biraz şey ama neyse.
Bisiklete niye binmedin?
Şimdi arkadaşlar şeye gelin. Haritaya tıklayın. Mesela arkadaşlar şimdilik bak. Mesela CL'ye gitmek istiyorum. Yarım saat arabayla gitmekten sıkıldığınız için bir yana kaydırıp burada ışınlana tıklıyorsunuz ve ışınlandınız.
Karakterimizin bu arada gözü bayağı bir bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Ve Burhan, bir şey diyecek misin?
Hayır.
Hayır dedi ve arkadaşlar görüşürüz.